Arkadaşlar merhaba. Şimdiki derste menü tanıtımı yapacağım genel olarak. Başta da dediğim gibi çok fazla menüler üzerinde durmayacağım. Çünkü program içine girmediğinizde menülerin çok olarak ne ifade ettiğini tam olarak anlayamayabiliyoruz normal olarak. Bu yüzden genel kabataslak bir anlatma yapacağım. Daha çok uygulamalar üzerinde anlatım yapacağım. Menüleri anlatarak başlayayım. Şimdi geçen derste gösterdiğim işlemlerden sonra, ayarlamalardan sonra OK dediğimizde karşımıza böyle bir çalışma ekranı çıkacak. Çalışma ekranı şu şekilde ifade edeyim ben size. Mesela şunla bunun arasında 1 metrelik bir fark var. Hatırlarsınız geçen dersten spacing bölümü vardı ve nokta bölümü vardı. Boşluklar arasında nokta sayısını ve boşlukların mesafesini belirliyorduk. 1 metrede bir nokta demek her metrede bir nokta olacak anlamına geliyordu. Sağ tuşa basarak işlemden çıkabilirsiniz. Burası çizgi çizme butonu. Şu şekilde default olarak çizebilirsiniz çizgilerinizi. Sağ tıklayarak işlemden çıkarsınız. Mouse'un sağ tuşuna tıklayarak işlemden çıkarsınız. Bunları silme işlemlerini şurada görünen ok tuşuna selection, yani tıklama butonuna tıklayarak çizdiğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Üzerlerine tıklamanız gerekiyor. Üzerlerine tıklayıp silme veya delete tuşuna basarsanız çizdiğiniz çizgileri silersiniz. Ya da Ctrl Z yaparak hepsini geri alabiliriz. Şu şekilde. Açılan ekranda şu şekilde bir arayüz çıkıyor karşımıza. File bölümü dosya ayarlamalarıyla alakalı bir bölüm. New derseniz yeni bir proje açarsınız. Şöyle bir karşınıza kaydetmek isteyip istemediğimizi soran bir pencere çıkar. İptal edelim. Open derseniz var olan bir proje üzerine çalışmak istiyorsanız eğer Open diyerek var olan proje açabilirsiniz. Save kaydetme ile alakalı bir bölüm. Save as kaydetmek istediğiniz bölgeye seçebileceğiniz bir bölüm. Print yazdırmakla alakalı bir bölüm. Import bölümü bir yerden bu çalışmanızı bir yere aktarmak istiyorsanız veya başka bir formda dönüştürmek istiyorsanız tıklamak istediğiniz bölüm. General Setting başta karşımıza çıkan genel ayarlarla alakalı bir bölüm.
Burada yapacağınız değişiklikler bu çalışma alanınıza yansır. Ya da burada yapacağınız değişiklikler projenin genel ayarlarını yansıtır. Mesela ismini değiştirebilirsiniz buradan projenin ya da dimensions'ları değiştirebilirsiniz. Biraz önce ifade ettiğim metrede bir nokta bölümü şurası ile alakalı bir ayarlama. Burayı değiştirirseniz şuradaki çalışma alanınız değişir ya da burayı değiştirirseniz koordinat noktasının olduğu konuma göre ayarlamalar yapmış olursunuz. Mesela burada gördüğünüz gibi right sağ tarafa 50 metre diyor. Yani şu şekilde koordinat noktası 0'a 0 ise eğer, şurada gördüğünüz gibi 0'a 0 ise 50 metre sağa doğru çalışma alanı istediğinizi ifade eden bölüm burası. Mesela buradan 50 metreye şurası, şuraya doğru bir çalışma alanı belirlediniz. Burada da çalışabilirsiniz ama bu 50 metreden sonrası Plaxis'in arka planda attığı default olarak atılan bir kısım. Sol taraf da aynı şekilde. Normalde sol tarafa 0 metre dedik. Aslında hani sol tarafta çalışma alanı olmadığını ifade ettik gibi duruyor burada ama bir default boşluğu var programın. Top yani üste doğru 25 metre, gördüğünüz gibi maksimum 25 metre, alta doğru 0, gördüğünüz gibi 0. Aslında burada koordinat noktasının nerede durması gerektiğini veya bu alanın büyüklüğünü ayarladığımız bölüm burası. Geçen şeyde anlattığım gibi aslında burası bunlarla ilgiliydi. Burada nokta diyelim, çıkalım. Exit derseniz programdan çıkarsınız. Eğer dediğim gibi bu çalışma alanını değiştirmek isterseniz buradan değiştirirsiniz. Edit bölümü kopyalamayla alakalı bir bölüm var ya da geri almayla alakalı bir bölüm var. Bu seçenekle geri alırsınız işleminizi. Bu seçenekle bir seçtiğiniz şeyi kopyalayabilirsiniz. Burası görüntüyle alakalı bir bölüm. Neyi görmek istersiniz, neyi görmek istemezsiniz. Onlarla alakalı yapılan bir ayarlamalar. Bunlara çok fazla girmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar zaten default olarak atılan ve bizim için yeterli alanlar, ayarlar. Geometri bölümü çizimlerinizle alakalı ilgili bölümler arkadaşlar. Geometry line derseniz eğer bir çizgi çizmiş oluyorsunuz projenizde. Aslında şu yukarısı, şu yukarıdaki bölümler şu aşağıda var. Yani başta da anlattığım gibi, şeyin eğitimin en başında da anlattığım gibi arayüz aslında çok basit bir arayüz. İstediğiniz her seçeneğe şurada ulaşabiliyorsunuz. Şu bölümden ulaşabiliyorsunuz. Şurada yukarıdakilerin hepsi şurada, neredeyse hepsi burada var. Aslında burada da zaten kullanacağımız şeyler de bunlardan ibaret. Eğer kendiniz bir şeyleri çalışmanızı, arayüzünüzü kişileştirmek istiyorsanız, kişiselleştirmek istiyorsanız şuralardan görüntüyle ilgili ayarlarla oynayarak arayüzünüzü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Geometri line bölümü burada olduğu gibi şurada da var. Başta da gösterdiğim gibi burada sadece bir çizgi çizmenizi sağlar.
Plate bölümü şuradaki bölümle aynı kısım. Bu da sizin bir yapı çizmenizi sağlar bu kısım. Örneğin işte kazıklı temel modelliyorsunuz. Kazıkları bundan oluşturursunuz ya da radye temelinizi bundan oluşturursunuz. Bunlar eğer bir yapınız varsa malzemenizi tanımlayabilmeniz için olması gereken bir, atamanız gereken bir bölüm. GeoGrid bölümü şurada da bulunmakta. Şurada da bulunmakta. Bu da esnek bir malzeme tanımlamak istiyorsanız atamanız gereken, kullanmanız gereken bir bölüm. Noktadan noktaya ankraj bölümü bulunmakta. Şurası. Burası aynı şekilde şurada da var. Node to node ankraj. Fixed and anchor, yani bir noktadan, sabit bir yerden bir noktaya ankraj atayabilirsiniz. O da şurada bulunmakta. Ya da interface yine aynı şekilde şurada bulunmakta. Bu da atadığınız plate, yani bir malzemeyle yanında bulunan zeminin sürtünmesini göz önünde bulundurmak istediğinizde kullanmanız gereken bir bölüm. Ki genelde kullanacağız bunu zaten. Niye göz ardı edelim, sonuçta var olan bir şey. Tünel bölümü şurada bulunmakta. Bu da tünel üzerine çalıştığınızda kullanacağınız bir buton. Hinge and Rotation Spring bölümü şurada bulunan bir bölüm. Neredeydi o? Evet, burası. Burası da arkadaşlar eğer iki tane plate ya da iki tane atadığınız, tanımladığınız bir malzemenin birleşim noktasında dönme istiyorsanız ya da ne kadar nasıl bir dönme istiyorsanız onu tanımlamanıza yarayan bir bölüm. Yani momentin sıfır olmasını istediğiniz yerde atamanız gereken kısım burası. Drain bölümü şurada bulunmakta. Aynı zamanda burası da drenajla alakalı bir ayar. İstediğiniz ayarları buradan yapabiliyorsunuz drenajla ilgili. Kuyu da aynı şekilde şurada bulunmakta. Bu da bir kuyu tanımlamak istiyorsanız bir yerde, yani daha doğrusu bir suyun çıkışı olabilir ya da bir akışkanın çıkışı olabilir, toplanacağı bir nokta olabilir. Buradaki ayarla yapılabilmekte.
Loads bölümü yüklerle alakalı bir bölüm. Buralar aslında çok karışık gibi görünüyor ama tamamen basit. Tamamen basit bölümler. Tamamen yükleri nasıl ayarlamanız gerektiğiyle alakalı. Hangi yönde, nasıl bir yük çeşidi, dinamik mi, statik mi? Bununla alakalı bir bölüm. Şurada görebilirsiniz. Onu da şu bölümde görebilirsiniz. Mesela burada arkadaşlar iki tane default olarak iki çeşit yük var. Plaxis'te default olarak atanmış. Bu yük çeşitlerini, iki yükü ister dinamik ister şey olarak tanımlayabiliyorsunuz. Set Dynamic Load System. Yani eğer siz projenizde A yükü ya da B yükü yayılı olarak ya da noktası olarak attığınızda Loads kısmından Set Dynamic Load System'den attığınız iki yükten birini veya ikisini dinamik yük olarak tanımlayabiliyorsunuz. Aslında şurada olanın dışında yukarıda kullanacağımız ender şeylerden, ender ayarlardan bir tanesi bu. Bunların hepsi dediğim gibi burada yapılabiliyor aşağı yukarı genel olarak. Loads ayarlarından sonra diğer ayarlarımız Materials ayarları. Materials ayarlarında da şu geometriden ya da burada tanımladığımız ne tanımladıysak malzemelerini atayabiliyoruz. Bunları şuradan da atayabiliriz. Material Sets bölümünden. Tamamen malzemenin veya zeminin özelliklerini buradan veya buradan tanımlayabilirsiniz. Mesh bölümü analizle alakalı bir bölüm. Nasıl analiz etmek isterseniz ona göre bir ayarlamayla alakalı. Mesela şurası malzemenin yapısını ayarlamanızla alakalı bir bölüm. İsterseniz ince, isterseniz işte kalın bir malzeme yapabilirsiniz. Orada projenize göre ne oluyorsa. Initial Conditions bölümü şurada da bulunuyor, burada da bulunuyor. Bu da ilk şeyde anlatmıştım. Şuradan göstereyim. Time ile alakalı bir bölüm. Yani aslında bununla ilişkili bir bölüm. Yani Plaxis'te modellediğinizde projenizi zamana göre Çık alabiliyorsunuz. Yani kazı işlemini veya işte plate'lerin kurulumunu veya bu tarz işlemleri Plaxis'e tanımlıyorsunuz. Ne zaman hangisi nasıl yapılacağını tanımlıyorsunuz. Plaxis ona göre bir analiz yapıyor. Yani eğer yapacağınız projeyi yanlış tanımlarsanız Plaxis'e uyarı veriyor. Yani örneğin işte 5 günlük bir plan yaptınız. İşte ilk baş kazı işlemi oldu. Ondan sonra işte kazık çaktınız. Sonra kazı yaptınız. Kazık çakmaya devam ettiniz. İşte ankraj yaptınız. Ama işte örneğin yaptığınız kazı alanı için ankraj veya işte plate, yani palplaj olabilir ya da işte beton diyafram duvarınız vesaire yetersiz oldu. Zemini tutamadı. Zemin işte ne oldu? Aktı. O zaman size işte Plaxis uyarı veriyor. Yani siz bunu ayarlayabiliyorsunuz bu Initial Conditions bölümle. Bunları Plaxis'e tanımlıyorsunuz. Plaxis işte nerede nasıl hata var size hepsini gösteriyor. Bunlar şu an çok anlaşılmıyor olabilir. Çok anlaşılamıyor olabilir. Biraz karmaşık geliyor olabilir ama yani menü tanıtımları her zaman böyledir. O yüzden çok fazla detaylara girmek istemiyorum menüyle ilgili. Şurada Generate Mesh kısmı bizim için önemli. Bununla mesh ediyoruz projemizi, yani parçalara bölüyoruz. Nasıl istersek ona göre parçalıyoruz. Özellikle belki analiz etmek istediğimiz bir proje içinde bir bölüm olabilir. Yani işte 100 metrekarelik bir proje modelledik. İşte sadece işte 10 metrekaresine odaklanmak istiyoruz. Özellikle orada daha detaylı bir analiz yapmak istiyoruz. Generate Mesh'i ona göre ayarlıyorsunuz. Ona göre orada daha fazla küçük parçalara ayarlıyorsunuz, bölüyorsunuz. Orayı daha doğru analiz edebilsin program, daha detaylı çözsün diye böyle bir şey yapabilirsiniz, yapabiliriz. Genel ayarlar bu şekildeydi. Şurada şeye gidebilirsiniz. Hesap kısmına gidebilirsiniz programda. Şurada çıktı kısmına gidebilirsiniz. Tabii calculation yaptıktan sonra, hesaplama yaptıktan sonra çıktı kısmına gidebilirsiniz programda. Burada çıktılardan elde edilen curve'lerle, yani grafiklerin olduğu bölüme gidebilirsiniz. Bunları göreceksiniz. Çok fazla zaten kafa karıştırıcı gibi geliyor olabilir ama çok fazla şey yapmayacak bize. Bunları çok fazla kullanmamız gerekmeyecek. Zaten programın akışında bunlar kendiliğinden default olarak bizim karşımıza çıkacak şeyler olacak. Şu bölümler de şu file'da olan veya edit'te olan bölümlerle alakalı bölümler. Print alabiliyorsunuz, zoom yapabiliyorsunuz. Şurası önemli olabilir. Durum şeyinize, çalışma şeyin şeklinize göre. Tanımladığınız şeylerin koordinat noktalarının hepsini şu bölümden görebilirsiniz. Yani bir proje yaptık, modelledik. Şuradan şu an hiçbir şey olmadığı için tabii koordinat tablosu çıkaramıyoruz diyor ama eğer burada bir proje yaparsanız burada projenin içinde ne tanımladıysanız hepsinin koordinat noktasına kadar görürsünüz.
Genel olarak arayüz bu şekilde. Şurası çalışma alanı, çizim alanı, koordinat noktası, yukarıdaki ayarlar, tüm ayarları kapsayan bölümler burası. Şu bölüm yukarıdaki en çok en sık kullanılan ayarlarla ilgili bölümler burası. Şuradaki de en çok kullanılan bölümlerle alakalı bölümler. Şu yukarıdakiler şu yan ve yukarısı koordinat noktalarının göstergeleri. Farkındaysanız şunları hareket ettirdiğimde sol alt köşede şurada ve burada bir hareketlik var. Şu örneğin şurası koordinat noktasını gösteren bir bölüm. Örneğin şurası 0 0 gördüğünüz gibi unit işte 0 0 diyor şu noktada. Oradan şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz koordinat noktanıza. Point number and coordinates dediği nokta arkadaşlar, şu noktayla şu bölümle burada uğraşmayarak sadece burada işlem yapabilirsiniz. Örneğin işte ben bir çizgi çizeceğim şuradan. Çizgiye tıkladım. Elime şimdi bir kalem imleci geldi. Bu imleçte buradan işlem yapabilirsiniz. Şimdi işlem yaptım. Mouse'un sağ tuşuna tıkladım ve çıktım. Burada da arkadaşlar şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Mesela bir noktasından ben işte 0 0 noktasına gelmek istiyorum. Ne yaptım? Ben ilk önce şu noktaya bakalım. Kaça kaç noktasıymış? 16'ya 16 noktası diyor. Ben şuraya geldim. 16 boşluk 16 yazdım. Yani x 16, y 16. Enter'a tıkladım. Ne oldu? 16 noktasına gitti. 16 noktasına aldı. Şimdi ben 0 0 noktasına 16 noktasından 16 16 noktasından 0 0 noktasına çizgi çekmek istiyorum. 16'ya 16 noktasını yazdım. Şimdi geldim buraya 0'a 0 noktası yazdım. Enter'a tıkladım. 0 0 noktasına çizgiyi çizdim. Sağa tıkladım, işlemi bitirdim. Yani tamamen buradan yazacağınız değerlerle işlem yapabilir ya da kendi elinizle çizimler yapabilirsiniz ki burası çok daha kolay oluyor genelde. Çünkü projenin detayları, ölçüleri veriliyor her şey size ve siz buradan sadece sayılar yazarak ve şuradan istediğiniz şeyleri çizerek projenizi modelleyebilirsiniz. Arkadaşlar genel olarak genel tanıtım bu şekildeydi. Biraz daha detayına gireceğim bu menü tanıtımla ilgili olan eğitimin. Biraz daha detayına gireceğim ama daha sonra direkt uygulamalara geçeceğim. Onun üzerinden anlatacağım. Öyle daha kolay olacak zaten anlaması da anlatması da. Bu eğitim bu kadardı. Bir dahaki eğitimde görüşmek üzere.